yetmiş dokuz yıl sonra ibadete açılan Kariye Camii'nde biletli ziyaret dönemi başladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü mülkiyetinde bulunan ve uzun yıllar müze olarak kullanılan Kariye Camii, altı Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ibadete açılmıştı. Caminin yoğun ilgi görmesi nedeniyle koruma amaçlı ziyaretçi yönetim planı uygulaması hayata geçirildi.
It's kind of
Buranın çok iyi korunmuş bir yer olduğunu duydum. Ayasofya gibi iyi korunmuş mozaikleri görebileceğiniz yerlerden biri de burası. Her şey çok güzel. Mozaiklerden yapıldığını gerçekten anlayamıyorsunuz.
like this throughout hundreds of.
Cami yabancı ziyaretçilere ücretli hale getirildi. Camiyi ilgiyle gezen yabancı turistler gördükleri manzaraya hayran kaldı.
Beautiful mosaic.
Mozaikler gördüklerim içinde en iyilerinden. Ben İtalya'da çok güzel mozaiklerin olduğu Ravenna'da yaşıyorum. Buradakilerin gerçekten çok etkileyici olduğunu söylemeliyim. Burada olmaktan ve bu camiyi ziyaret etmekten mutluyum. Çok büyük değil ama gerçekten güzel.
Amerika'da üniversiteye gidiyorum ve tarih bölümünde okuyorum. İslam ve Bizans tarihi dersleri aldım. Bu cami üniversitedeki ilk derslerimden birinde çalıştığımız yerlerden biriydi. Bu yüzden ailemi buraya getirdim. Yeni açılmışken gelmiş olmamıza sevindim.
Uh, for us, we're seeing one kind of tradition that we're not used to, the Greek Orthodox tradition.
Öğrenilecek çok fazla tarihi bilgi var. Burada onu görme fırsatımız var. Bu gerçekten bir ayrıcalık.
And so seeing that history here was, was beautiful to see the different stories.
Bu fırsat için çok minnettarım.
Cuma günleri sadece Müslümanların ibadeti için açılan Kariye Camii haftanın her günü dokuz on sekizde ziyaret edilebiliyor.